Selamünaleyküm değerli Müslümanlar. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. El kelamı da kalmıştık. Bismillahirrahmanirrahim. El kelamu kelam. Başta bize kelimeyi anlattı değil mi? İsim, fiil, harf dedi. Şimdi kelama geldik. Kelimeyi anlattı. Kelime, isim, fiil, harftir dedi. Müfret manası konulduğu için böyledir dedi. Ve üç bölümde topladı bunu. Şimdi kelama geldik. El kelamı kelam. Nedir? Ma. O şeydir ki tedammene. Yani buradaki ma lafızdır. Yani o lafız ki tedammene. İçine ne yapıyor? Alıyor böyle. İçine alıyor. Neyi alıyor? Kelimeteyni. İki kelimeyi içine alıyor. Ne ile? Bil isnadi. İsnat ile. Şimdi isim, fiil, harf dedik değil mi arkadaşlar? İsim, fiil, harf dedik. Şimdi isim ulum manasından geliyor diyenler var. Ulum manasına gelir sumum. Yücelik yani. İsimde bir yücelik var. Bu yücelik de niye var? Çünkü harften ve fiilden üstün olduğu için isim. İsim şimdi harften ve fiilden niye üst, üstün oluyor? Çünkü harf müsnet olamıyor, müsnedun ileyh olamıyor. Fiile baktığın zaman fiil de müsnedun ileyh olamıyor. Sadece müsned oluyor. Ama isme gelince hem müsned oluyor hem müsnedun ileyh olabiliyor. Şimdi isnat dedik ya, isnat nasıl oluyor? Müsned olacak, müsnedun ileyh olacak değil mi? Şimdi harf harf yan yana gelse, min ila yan yana geldiği zaman kelam olmuyor yani. Harf ve harf yan yana geldiği zaman. Fiil ve fiil yan yana gelsin. Gelsin abi. Yansuru zarabe. Yardım ediyor, dövüyor. Bu kelam olmuyor yani. Fiil fiil olmuyor. Ondan sonra gelelim şeye. İsim isim. Mesela Zeydün kaimun. İsim isim gelmiş. Zeyd isim, kaimun isim. Zeyd ayaktadır. Değil mi? Kıyam etti yani. Bir de fiil isim var. Zarabe Zeydün. Bunlar isnat ve müsnet, müsnedun ileyh olduğu için kelamdır. Yani kelam isnatla olur diyor. Yani yensuru zarabe dediğin zaman burada bir isnatlık yok. İsnat olmadığı için kelam olmaz diyor. Mutlaka isnat edilecek diyor bir şeye. İki tane kelime olacak diyor. Mesela zarabtu zeyden kaimen. Zarabe fiil. Tü onun faili. Zeyd mef'ulü bih kaimen hal. Değil mi? Şimdi zarabe nedir burada? Müsnettir. Tü müsnedun ileyhidir.
Ne olmuş oldu burada? İsnat olmuş oldu. Yani zarabtü Zeyden gaimendeki Zeyden gaimen demene gerek kalmıyor. Zarabtü dediğin zaman iki kelimeden ibaret olmuş oluyor ve kelam gerçekleşmiş oluyor diyor. Zaten anlatacak, detaylıca anlatacak. Ve la yeteetta ve la yeteetta yani ve la yahsulu meydana gelmez. Ne? Zalike yani ma tezammene kelimeteyni bil isnadi. İsnat ile iki kelimeden iki kelimeyi kapsayan şey meydana gelmez. İlla ancak meydana gelir. Fismeyni iki isimle meydana gelir. Zeydun gaimun. Yani gulâmü Zeydin olmaz diyor yani. Gulâmü Zeyd'in kölesi. E yiyor mu? İçiyor mu? Dolaşıyor mu? Ne yapıyor bu yani? Zeyd'in kölesi. Burada bir isnat olmadığı için kelam değildir diyor yani. Ondan sonra izafetler buradan çıkmış oluyor. Aynı zamanda sıfatlar. Mesela Zeydün fadilun. Zeyd faziletli. Yani bu mevsuflar, sıfatlar, mesela güzel insan dediğin zaman bu kelam değildir. İlla isnat olacak. Yani bir kelime bir kelimeye isnadı olacak. O isnat olmazsa kelam olmaz diyor. Kim? İbnül Hacib kelamı tarif ederken böyle diyor. E veyahut da fi fismin ve fi'lin, yani fi zimmi ismin ve fi'lin demek. Yani fiil ve ismin zimminde olacak. İsim fiil, fiil isim olacak. Bu şekilde olursa kelam olur. Zarabe Zeydün. Zeyd dövdü. Zarabe müsnet. Zeyd müsnedün ileyh. Zeydün gaimun. Zeyd müsnedün ileyh. Gaimun müsnet. Bu şekilde isnat edildiği zaman iki kelime birbirine ne oluyor? Kelam olmuş oluyor diyor. El ismu isim. Buradaki el ismideki el takısı cins de olur. Ah, ahdi harici de olur. Çünkü niye? Ne dedik? E, Müsannif ne demişti? El kelimetü lafzun vudu'a limana müfredin ve hiye ismün. Hani geride ne anlattık biz? Kelimeyi anlattık. Müfred manası için konuluyordu. Bu da isimdir, fiildir, harftir. Ha, işte bu geride anlattığımız olay var ya. Ha. Şimdi isime geldik diyor. İsmi dedik, zikrettik ve bunu anlattık. İsmin tarifi neydi? Geride anlatmıştı. Ma yedullu ala manen fi nefsihi gayri mukterinin bi ahadil ezmeti selâseti. Üç zamandan ve birine ilişki kurmayıp, yakınlığı olmayıp kendisinde bir mana bulunduran kitap, defter değil mi? İsim bunların. Kitap, defter. Kitap deyince bir şey anlıyorsun değil mi? Kitap nedir?
İçinde bir sürü kağıdın olduğu, yazıların olduğu değil mi? Bir mana defter. Üzerine yazılan şey kalem. Bunların her birinin bir manası var kendi içerisinde. Ama zamanla alakası yok. Tabii fiile benzeyen, yani isme, e, fiile benzeyen isimler vardır. Heyhat, teraki. Bunlarda zaman yok mesela. Ee, işte bazen işte hani diyoruz ya istisnalar kaideyi bozmaz diye bunlar oluyor. Mesela isme de zamanı verebilirsin. Dersin ki mesela Zarabtu Zeyden gaden. İsme de gerektiğinde zaman verebilirsin. Ems dersin, değil mi? İşte el-an dersin. Şimdiki zamanı söylersin. Gelecek zamanı, geçmiş zamanı isme nispet edebilirsin. Yani ilişki kurabilirsin sonuçta. Ama burada anlatılmak istenen ismin ilk söylenildiği andaki şeyde zaman yok diyor yani. Sonradan zaman ekleyebilirsin. El-an dersin değil mi? Şimdiki zamanı ekleyebilirsin ama ilk konulduğu anda, isim ilk konulduğu anda sonrasına bir kelime eklenmeden ilk konulduğu anda bir zaman ilişkisi yok. Bunu anlatmış oluyor. El ismi isim. Ma o şeydir ki. Yani ma burada kelimün delle. Yani kelime, isim. Ma o kelimedir ki yani delle delalet etti. Buradaki baktığın zaman e, delle şeydir. Müzekker görünüyor ama manasında şey var. Müenneslik var yani. Kelimeyi anlatıyor çünkü. Geri değil ki el kelimetü kelimeyi anlatıyor. El ismu isim. Ma o şeydir ki delle delalet etti. Ne üzerine? Ala manen mana üzerine ki ne olduğu halde kainin fi nefsi kendi nefsinde olduğu halde bir manaya delalet etti. Yine ne olduğu halde gayri mukterinin bi ahadil ezmineti selâseti üç zamandan birine yakınlığı olmadığı halde kendisinde bir mana ifade etti. Kitap. Kitabın zamanla bir alakası var mı? Kitap isim. Zamanla alakası yok. Şimdi bir de gayra demiş. Bakın hem gayri var hem gayra. Gayra nasıl gelir? Burayı hal yaparsın. Dersin ki kendi nefsinde mana üzerine delalet etti. Ne olduğu halde delalet etti? Gayra mukterinin bi ahadil ezmeti selaseti. Üç zamandan birine ilişki kurmadığı halde kendisine bir mana ifade etti. İsim böyledir diyor yani. İsim, defter dedin, ağaç dedin. Kendisinde mana var. Ağaç, ha, ağaç. Gözünde hemen tasavvur ediyorsun. Ağaç topraktan çıkmış. Yaprakları var, şusu var, busu var. Doktor dediği zaman gözünü kapattığın zaman nasıl beyaz önlük aklına geliyor değil mi?
Şöyle, mühendis dediğin zaman hemen böyle bir gözünde bir görsel oluyor ya, bir mana oluyor ya. Böyle bir mana var kendisinde diyor. Ama zamanla alakası yok diyor. Bu zaman fiilde olur diyor yani. Fiil. Yardım etti. Ya geçmiş zamanda. Yardım ediyor. Ha şimdiki zamanda yardım edecek. Bunlar fiil. Fiil nedir? İçinde eylem bulunduran değil mi? Şeylerdir. Yüklem yani. Onu diyoruz. Şimdi musannif dedi ki el kelamu kelam ma o şeydir ki tezammene kapsar neyi kelimeteyni iki kelimeyi bil isnad ama isnat ile. İki kelime bir sürü kelime var. Gulam-ı Zeyd'in de girer buna değil mi? Raculun fadilun da girer ama isnat dediği zaman ha sadece isnat burada isnat varsa Gulam-ı Zeyd'in çıkar. İsnat yok çünkü. Ondan sonra raculun fadilun sıfatlama var burada. Adamın sıfatı, özelliği yani. Burada yine bir isnat yok. Bir kelime diğer kelime isnat edilmediği için e, izafet çıkıyor. Aynı zamanda sıfatlar çıkıyor. Geriye ne kalıyor yani? Geriye isim isim, fiil isim. Raculun gaimun. Ondan sonra zarabe zeydun. Bunlar kalıyor. Geriye bunlar kalıyor. Şimdi kelam isnat da olur dedi. İsnat da olduğu zaman da dedi iki tane isimle meydana gelir bu kelam. Çünkü isnat ediliyor. Ama isnat edilecek diyor yani. İki isim olacak ama isnat edilecek. Bir de fiil isim olur, isim fiil olur dedi yani. Diğerleri olmaz dedi. Kelam olması için iki isim olacak. İsnat şartıyla, fiil isim olacak. Aynı zamanda isnat şartıyla. Devam ediyoruz. Ve min havasihi. Havas cemidir değil mi? Havas. İsmin çoğu özelliklerindendir. Buradaki min teb'iz için gelmiş yani. İsmin birçok özelliği var ama ben birkaçını söyleyeceğim diyor yani. Bir sürü özelliği var ama ben birkaç tanesini söyleyeceğim. Şimdi şöyle söyleyeyim. İnsanın özelliklerinden ne vardır mesela? İdrak etme, anlama. Mesela yazı yazma, değil mi? Okumak. Okumak mesela. Her insanın özelliğidir değil mi? Ama adam okuma yazma bilmiyor. Ama o da öğrense okuyacak yani. Değil mi? Öğrenmesi lazım. Bir şeyi öğrenirse o da okur. Ondan sonra unutmak insanın özelliğindendir mesela, değil mi? Unutmak insani bir özelliktir.
Ama bazı insanlar unutmuyor mesela, değil mi? Şimdi e, e, şöyle düşünelim. Özellik var ama bazen o özellik dediğim gibi kural dışı kalabiliyor. Nasıl anlarız bunu? Şöyle anlarız. Demiş ki duhulül lami. Lamın dahil olması. Şimdi her isme lam dahil olmaz. Değil mi? İbrahim dediğin zaman buna lam-ı tarif gelmez yani. Musa dediğin zaman, değil mi? Ahmet dediğin zaman bunlara lam-ı tarif dahil olmuyor. Ama kendisinde bir e, lam-ı tariflik var. Malumiyetlik var yani. Böyle anlayalım yani. Neyden anlayalım? Her insan okuyabilir ama okumaya bilmeyenler de var. Ama öğrense okur. Mesela. Unutmak yine insani bir özelliktir. Şimdi ismin özelliklerinden birincisi nedir? Lam'ın dahil olması. Er-racülü. Değil mi? Lam-ı tarif dahil olmuş. Vel cerri. Cer dahil oluyor. Mesela nedir? Merartü bizeydin. Ne olmuş oldu? İsmi cer yaptı. Ve tenvin. Tenvin. Şimdi tenvini terannum var. O da fiillere geliyor. Ses uzatmak için, işte name yapmak için. Ama yine bir mana ifade etmiyor. Sonuçta yine bu tenvin isme dahil olmuş oluyor yani. İşte Zeydün, Racülün, değil mi? Bunlar hep tenvin. Tenvin dahil oluyor. Daha vel isnadu ileyh, bak. Müsnedün ileyh olacak diyor. Müsned olmayacak diyor isim. No, ismin özelliği nedir? Müsnedün ileyh olacak diyor. Evet. Vel izafetü, izafet olacak. İzafet. Muzafun ileyh olmayacak diyor yani. İzafe, muzaf olacak ama cer ile. Takdir edilen bir cer. Bu takdir edilen cer nedir mesela? Gulamu Zeyd'in, Zeyd'in kölesi. Burada takdir edilmiş aslında bir harfi cer vardır. Gulamun li Zeyd'indir normalde. Burada yani böyle takdir edilmiş bir harfi cer var yani. Burada kalalım. Bizim burada öğrenmek, öğrendiğimiz nedir? İsmin tanımı. Üç zamandan biriyle alakası yok. Kendisine bir mana var. İsmin özelliklerinden birincisi lamın dahil olması, cer dahil olması, tenvinin dahil olması, müsnedün ileyh olması ve aynı zamanda takdir edilen bir muzaf olması. Harf, yani harfi cer takdir edilen, kendisine bir harfi cer var ama takdir edilmiş ve aynı zamanda muzaf olacak, muzafun ileyh olmayacak diyor. Müsnedün ileyh olacak diyor. Burada ne yapıyoruz? Ee, kalıyoruz. Ve huve mu'rabun ve memniyun. Oradan devam ederiz. Kısa kısa videolar yapayım ki en azından öyle devam ederiz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.